Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün ne çekeceğiz arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Biliyorsunuz ki babamlar bana sürpriz olarak direksiyon setini almışlardı. Ve burada vitesimiz var.
Ve vites.
Ve bunların ben demiştim ki pazar günü kanalımın açılışını yapacağım demiştim. Ve sözümde duruyorum. Bunların kurulumunu yapacağız.
Hemen o videodan sonra bunu çekiyoruz arkadaşlar. Üstleri değiştirdik.
Evet.
Orada da söylemiştik zaten.
Çünkü arkadaşlar ben bunu hemen oynamak istiyorum.
Evet, Meral'in üstü hala aynı.
<laughs> Sabaha kadar uyumayacağım.
Şimdi hiçbir fikrimiz yok nasıl kurulduğundan ama kuracağız.
Şimdi siz yere bir oturun. O yere oturun.
Otur.
Oturun.
Al.
Oturun. Oturun. Evet. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım ben.
Evet, şimdi arkadaşlar ilk önce buradaki de
Şimdi ilk vitesten başlayacak.
İlk bence vitesi açın.
Aynen.
arkadaşlar bakın buradaki şeyleri okuyacağım. Diyor ki RPM shift indicator LED. No what until shift to the next burada.
Ne diyorsun Kuzey ya?
Açınca göreceğiz arkadaşlar.
Babacım açınca göreceksin ne var onu kurmakta.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi şöyle yapalım bunu. Sen biraz ayağa kalk, gözükmüyor, boyu kısa ya.
Arkadaşlar
Şimdi açıyoruz bunu. Vitesi, ilk vitesi heyecanlanma oğlum.
tamam hayır ben açayım ya. Ben aldım.
Tamam açsın Kuzey, sen de öbürünü açarsın hadi.
Aç Aynen.
Tamam. <laughs> Tamam.
Direkt şöyle açıyorum baba.
Aç.
Bantı sökmüyorum.
Şu kutuyu ama yırtmayın.
Aha.
Yırtmadan açın bak. Yırtmayın.
Yetmedi Oha.
Oha.
Bakayım.
Şöyle
Aç, onu yırtabilirsin. Onda sıkıntı yok.
manuel araba kullanmayı öğrendim.
Bu manuel vites değil mi?
Evet.
Lan ben manuel bilmiyorum. <laughs> Otomatik benim vites.
Evet.
Şimdi onu
Şimdi jelatini söküyorum.
Tuvalete bak.
evet.
Vay.
Oy.
Onu şuraya sabitleyeceğiz. Sıkılaştıracağız buraya.
Tamam, bunları koyak, şunu da açak, en
Tamam.
Bir hissiyatına bakacağım sadece.
son yapalım. Dur bekle açayım.
Kuzey dur, kıracaksın cihazı.
Kablosu uzun.
Bayağı.
Hadi bakalım.
HDMI kablosu.
Onu zaten şeye takacaksın oğlum. Buna takacaksın herhalde.
Ha, buna mı?
Bir saniye bak bir deneyeyim. Şöyle tut sen. Tak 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 tak.
Üstünde 1-2 yazıyor mu?
Evet.
Aa, yazıyormuş
Yazar.
Şimdi
Bu taraf bu yöne döndüreceksin onu böyle.
Şimdi bunun içinden başka bir şey çıkmadı.
evet, şimdi burada. Zaten çıkmadı.
Başka bir şu var.
Ne çıkacak şey?
Bu da kullanım kılavuzu.
Kinder sürpriz mi çıkacak?
Şimdi onu aç. İnşallah açacağım bunu.
Bant çok zor açılıyor. Heh, açıldı.
Ha, bantını öyle kenar... Bak bantını koparıyorsun sonuna kadar ya.
Ne yapayım baba?
Baba öyle çıkar, yoksa çıkmaz, altta da bantlı. Debriyaj. Ben debriyajı da bilmiyorum.
O hiçbir şey bilmiyor ki.
Bak, ne var oğlum ya?
Sen biliyor musun manuel vitesi?
Vura vura sürersin.
Evet.
Ben çok iyi sürerim.
Burada Türkçe yazıyor mu?
Oha, ışıkları falan da var var ya. Şşş.
Işıkları mı var?
Tabii.
Bakayım.
Bak şurada hızlı ışıkları var.
Oha.
Buradan şeyde oynanıyormuş arkadaşlar. PES falan da oynayabiliyormuşsun şu kollarla.
İşte şunlardan oynuyorsun. Bunlar da konsol ya.
Oh my days.
İlk bataryalarını falan çıkart.
Aa, kocaman. Bayağı uzun evet.
Baba! Standı.
Evet.
Bakayım.
Evet, bu standı alabiliriz
Oha!
Bakayım.
arkadaşlar.
Oha.
Televizyon koyuluyor mu? Televizyon yeri yok işte.
Televizyon yeri yok aynen.
Bir de onların televizyon giren yeri var.
Aa, bir tane daha standı var.
Buradan direkt çıktı.
Bir sürü televizyonlu var.
Evet, bir arada arkadaşlar bunu alabiliriz şunu. Aslında ben size bunu alayım da şu köşeye koyalım.
Mantıklı.
Çok iyi olur var ya.
İlk bu çıkacak. Oh. O alete bak be.
Aç bakalım.
Hemen şunu açalım.
Burada pedalları unuttum ben ne diyorum.
Çıkar pedallarını.
Pedallarını. Burada zaten bak L3 falan var.
<clears throat>
Bunlarla PES oynanıyor.
Evet.
Tamam siz şimdi bir açın bakalım. Pedalını da açın şöyle.
Nasıl dönüyor?
Kendi. Oo, oğlum gerçek direksiyon gibi lan.
Hı.
Harbi.
Aa şeyler de var.
Evet, vites arttırma.
F1 şeyler var kulakçıklar.
Viteslerim. Bu da arkadaşlar pedallar.
Keşke vites almasaydınız. Arkada vitesçikleri var.
Pedala bak lan, benim arabamınkinden daha güzel.
Oha.
Vites alınmaz mı? Vites olay zaten.
Bir vitesleri test edelim.
Oha çok iyi ya. Vites mi o?
Vites mi bu?
Pardon, pedallı.
Pedal o.
Debriyaj, gaz.
Hangisi gaz fren debriyaj?
Gaz, fren, debriyaj.
Gaz, fren, debriyaj.
Aferin.
Şimdi siz şeyleri sıkılaştırın.
Tamam.
Pedallar yere gelecek zaten.
Aynen.
Vites şöyle.
Aynen. Ters yapıyorsun, ters.
Şöyle ters değil baba, böyle.
Biraz sola yap.
Ters yapıyorsun şu an.
Nasıl ters yapıyor?
Vites şu öbür türlü durması lazım. Ha?
Buraya girmez ki. Baksana.
Tamam hadi yap.
Evet. Aşağısı girmedi altı.
Aşağısı girmez zaten. Oğlum çıkardım yanlışlıkla.
Çıkardı şey ya.
<laughs> Şunları ayarladım arkadaşlar alta doğru.
Tamam.
Korktum ben de şey olmuyor diye var ya.
Bakın arkadaşlar, şimdi babam gibi araba sürüyor. Babam şöyle tek parmağı burada. Şöyle sürüyor.
Bunları açman lazım yoksa bura oturmuyor. Aşağı iniyor bura. İndi mi? Çok az daha.
İndi.
Çok az daha. Şimdi nerede lan bu?
Sık sıkı yap. Bak sağlamlığına. Vitesi oynat, vitesi oynat.
Oha.
Heh, tamam.
Sal bir.
Şimdi birinci işlem tamam bak.
Vitesimiz oldu.
Şey yapacaksınız.
Şimdi çek kardeşim dur.
Şimdi pedalı aşağı indir. Pedalı aşağı indir. Ayağının altına koyacağım pedalı. Okey.
Pedal kablosunu.
Kablosunu ileri at. Bunda başka yapılacak bir şey yok. Tamam.
Bu da böyle ayağını koyuyorsun böyle böyle.
Şimdi böyle.
Bunu nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Olmuyor bir şey.
Dur ben yapayım arkadaşlar.
Evet, babam kurulumunu yaptı arkadaşlar.
Evet.
Bütün kabloları da bağladık. İnşallah doğru bağlamışızdır.
Arkadaşlar şimdilik şöyle yaptık da ben bunlara şey alabilirim set.
Puf muf da hallederiz.
Bakacağız, hallederiz.
Otururuz. Şimdi kumanda.
Şurada olması lazım.
Aa biz yanlış yaptık.
Şurada. Ne?
Şunun üstüne kuracaktık.
Aa!
Hem rahatça oynayacaktınız.
Aa!
Yapalım mı 2 dakikada?
Yapalım yapalım. 2 dakika yapalım.
Dur arkadaşlar bir değişim yapacağız. Neyse vazgeçtik arkadaşlar, mantıksız
Evet.
Bir şey diyeyim mi?
geldi.
Böyle oynanıyor bu arada. Bak gazda olacak sürekli.
Ya ben burada maç izleyeceğim. Bu görüntüler ne ya? Bu böyle sabit
Baba ne olacak?
Baba direksiyonun hassasiyeti gerçek
duruyor.
Müthiş.
Tamam hadi açın televizyonu.
direksiyonlara aynı.
Şurada.
Oyun var şimdi, bana oyun oyun al demeyin.
Getir bana. Getir bana baba, ben ayarlayayım. Ver.
Oyun var zaten.
Şimdi ben ayarlayacağım.
Geçin.
Need for Speed Heat var.
İnşallah direkt çıkacak. Şimdi ilk PlayStation'ı açmamız lazım.
Sen ne yaptın ya benim TV uyumsuzluğu?
Ben şöyle abi. Aa!
Ben bir şey yapmadım. HomePod'u söktüm. Şimdi direkt çıkacak mı ona bakacağız.
Aa geldi. Oha!
Oha direksiyon kendi
Kendi dönüyor.
Oha lan.
hareket ediyor. <laughs>
Oha köyün oldu.
Çok iyi lan.
Şimdi direksiyonun çıkması lazım burada. Şöyle yapacağız.
Sen bir oyuna bir gir de.
Dur dur oğlum.
Şu muydu oyun?
Need for Speed.
Hadi
Oyunu gördü zaten. Direksiyonun çıkmasına gerek yok.
Aynen.
Oyun direksiyon hareket etti ya.
gördü mü?
Gösterdi ya. Şöyle dın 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 dın
Bakayım ışıklarını.
PlayStation'a bağlanınca oyun hareket etti.
gitti.
Oyuna giriyoruz şimdi.
Şimdi kendin gezme yok mu? Kendin gezme.
Aynen kendin gezmeye gireceğim.
İlk bir öyle alıştırma.
Ben buradan kontrol edebiliyorum ya.
Hayır bırak şimdi.
Şimdi bırak bir orayı, alıştırma yapın bir.
Aynen bir bağlayacağız.
Kendin gezme var ya.
Kendin gezme var.
Hangisi?
Play solo. Bir şey değil mi? Biz yanlış yaptık. Adamlar bu tuşu zaten kendimiz girip oyuna DualSense'e kontrol
Lan tamam bir dur şimdi
Tamam Kuzey bir
cihazını
göstermek
acele etme.
bağlamak
Ya bu çocuk deli ediyor beni ya.
amaçlı.
olmayacak.
Aldığımda pişman ediyorum bir sus ya. Gece mi gündüz mü?
Night.
Ya aç şimdi gecesine gündüzüne.
Gece.
Araba bu.
Tamam işte buna şu an bunda mı oynayacak?
Bilmiyorum bakayım mı? Çekil. İnşallah direkt olur. İnşallah kendi ayarlamıştır ya bütün konu. Ama PlayStation direkt ayarlıdır bence. Durun şimdi.
Gaz ver bir.
Siz yanlış yaptınız.
Hayır oluyor. Tam ilk neye basacağım ben otomatik biliyor musun?
Gaza basacaksın, gaz ver bir.
Debriyaj ve vites çalışmıyor.
Aa çalışıyor bir tek.
Biri al.
Aldım.
Bas şimdi.
Gaza bas.
Siz yanlış yaptınız. Baba adamlar bunu zaten sadece bu şey PlayStation'a bağlanıyor.
Aa dur dur. Dur
Biz kontrol ediyoruz.
Tamam bağlan.
Tamam işte.
yaptım.
Öyle diyorum ya.
Ortaya basman lazımmış.
Tamam bağlan. Kuzey çok heyecanlısın ya.
Hah bas.
Tamam.
O 175 kişi bizle arkada.
Hah.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Vites arttırsana.
Baba gidiyor ya işte.
Vites art.
Kendi atıyor vitesi.
İşte ayarlayacaksın onu ayarlardan.
Lan sallanıyor kendi.
Frene bas.
Araç içine nasıl geçiliyor?
Araç içine geçilmiyor.
Arkadaşlar ışık yanıyor burada.
Geçiliyor, araç içine geçilmez mi ya?
Dur çarpmalı hassasiyet var mı?
Ben bu oyunu biliyorum, geçilmiyor.
Geçilir. Geçeyim mi araç içine?
3 kere al.
Al ne oldu?
Araç içi mi?
Ha bunda araç içi yokmuş.
Tamam. Şimdi şeyi ayarlayın ayarlardan bir dur.
Vites.
Baba sallanıyor dur.
Tamam bir dur. Tadı çıkmaz öyle.
Vites.
Vitesi manuel yap.
Tamam menüye girmemiz lazım.
Tamam vitesi manuel yapacaksın.
Settings.
Hangisi?
Auto manual gearbox o ne diyor ya?
Okey.
200 down the brake.
Tamam o işte.
Switch off.
Ha otomatik manuel.
Gamebox tip otomatik manuel.
Manuel tamam.
Şimdi kontrole geçecek. Dur.
Yes de.
Yes de.
Yes.
Şimdi vitesle yapacaksın. Debriyaj fren.
Bakalım.
Şimdi biri al. Bak biri al.
Bir de araç.
Bir de şu.
De, ikiye bak gördün mü?
Dörde aldı.
Aa alıyor evet.
Biri al. Şimdi debriyaj.
Tamam.
Sonuna kadar debriyaj. Gaza basıp tartarak bırakacaksın.
Bak çok kötü kaldırdın arabayı. Şimdi 2'ye al, araba
<laughs>
İkiye al ikiye.
bağırıyor. 3'e alıyor ya, birden 2'ye alıyor.
Dur lan.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Durun bekle.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Bak şimdi.
Bir şey diyeceğim, ben vitesi şuradaki zannediyorum.
Vitesi 1'e al. Alıyor musun?
Bu 1, 2, 3, 4, 5, geri vites.
Hah.
Tamam.
Debriyaja basmadan şey atmaz.
Debriyaj.
Bak.
Ha.
Şimdi bas debriyaja. 2'ye.
Debriyaja bas. 2'ye al. Ha.
Bas 3'e. Araba o kırmızıya gelince 5'e aldı ya arabayı.
Debriyajdan ayağını çek. 5'e al ya.
Oğlum aldım, durun bir durun ya.
Oğlum sen var ya.
Araba sallanıyor lan.
4'e
Ha?
bağırıyor ya bak, bağırınca 5.
Hayır daha bağırmadı ki.
3'e çekti.
Dur yanlış.
3'ten 5'ten 3'e çekti adam ya.
Ya 5'te şu anda araç bağırmıyor, bağırmıyor araç.
Tam bağırmıyor şu an. Daha yeni 3'e çekti arabayı. Bas bas
Şimdi
Sen
bas bas bas.
arabaya çarpayım mı, ne olacak?
basınca. Sen basınca bas.
6'ya al. 6. 6 vites bu. Tamam bırak şimdi, artık vitesle işin yok.
Vitesi bırak.
Bak size bir teknik
Oğlum süper lan.
Vitesi bırak.
öğreteyim mi? Mesela viraja geldin değil mi Kuzey?
Virajda frenle.
5'ten 2'ye bir çek. Fren yapıyor. Motor freni yapıyor.
Yapayım mı?
Yap. Bak. Şimdi 3'e çek.
Bir anda 3'e al.
Arabayı mahvetti ya.
Şimdi ikiye mi?
Ya sal. Allah için bana bir salsana.
Dur arabaya çarpacağım.
4'e al 4'e.
Salim sen araba sürmeyi bilmiyorsun.
Hayır ben manuel.
5'te şu anda motor.
Oğlum 5'te gidilir mi o kadar hızlı?
Ya 6 oldu, ne yapıyor bu ya?
Tamam 6 olacak.
Kırmızıya gelince alacaksın.
6 oldu lazım.
Devirdi. Bak kaza yaptın, gördün mü?
Yapmadım.
Ya. Aa! Ya sen nasıl araba sürüyorsun ya?
Oğlum çok iyi kaydırılıyor.
Şimdi bir de Kuzey sürsün bakalım.
Salsana bir.
Geç bu. Sana bir şey diyeyim mi?
Hassasiyeti nasıl?
Baba sür anlayacaksın.
Bak Kuzey her zaman freni... Hayır. Debriyaja bas.
Oğlum ayaklarını şey yapıyorsan yüzüyor.
Bekle bir baba.
Oğlum debre ayağın frende duracak. Gaz frende duracak.
Bekle.
Kaldır araba.
Kalktım.
2'ye al. Debriyaja basıp.
Biri.
3'e.
4'ü aldı.
Bir şey olmaz. 3'te ya.
4'ü aldı, 4'e. 5.
Arkadaşlar buradan var ya çok rahat araba sürme öğrenebilir.
Kaza yaptı, ben yapmadım yine. Tam bırak debriyajdan şimdi ayağını.
Bıraktım zaten debriyajda
Debriyaj.
Bırakma, hayır.
değil.
Fren debriyaj yapması lazım.
Hep öyle mi?
Tabii. Bak kaydı gördün mü?
Ne diyor ya?
Bak ben arkadaşlar kısa bir eğitim veririm, göstermeyeceğim.
Oha. Sen sürsene.
Bekle dur dur.
Gösterelim, sadece direksiyonu çekeyim.
Tamam hadi.
Seni çekmeyeyim gel.
Şimdi bu araba değil mi?
Hı hı.
Bak vites boşta. Bak bu boş. Ayağın debriyajda duracak. Bak tamam bak boşa aldım. Bak ayağım debriyaj sonuna kadar tamam bak kalktım bak. Yavaş bir kalkış yaptım bak. Arabayı bağırttırmadım bak. Çektim ayağımı yana koydum bak. Gidiyor ya bak. Kırmızıya yaklaştı. Bak. Bak.
Bak şimdi fren. Bak, sonra araba yavaşlayınca 4'e çekeceğim. Bak.
5.
Bak.
Çaldım.
Bilerek aldım. Niye? Viraja giriyorum. Virajda kısacağım. Bak. İkisine birden basacaksın frende tam durdurmak için. Ama normal bak. Devir düşünce arabayı şeyi alacaksın küçük vitese bak. Bak şimdi gidiyor. 3. Bak. Arkadaşlar gerçek arabanın vitesleri böyle değil, karışık.
Direksiyon nasıl ki? Güzel mi?
Direksiyon çok iyi.
Değil mi?
Bak şimdi.
<laughs> Baba ne yaptı?
Ne yapıyorsun ya? Halı gidiyor halı.
<laughs> Halı gitti, halı kaydı.
Biz bunu sıkılaştırmamız lazım. Bu böyle olmaz. Anladınız mı olayı?
Evet.
Basmamışsınız ki buraya.
Bak yavaş gidiyor. Bak. Bak. Devrine geldi. 2'ye çektik. Bak. Bak.
İkiye aldım.
Bilerek aldım işte.
Bir full bassana full. Full dümdüz git.
Kaçı görecek? Şu an yüzü geçti.
Titriyor lan direksiyon.
Değil mi? Titriyor. Normal arabada böyle değil ama düz yolda gidince titreme yok.
Şimdi sonda.
Dümdüz git dümdüz. Sağ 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 sağ. Keskin dönüş yap.
Drift'i şu. Aha. Aha. 135 şu an. Lan arabanı silme geçtik. 100 kaç? 40. Oy oy oy. Ay. Oha.
Kamyonun vardı hatası üzerimize sürdü.
Debriyaj. Bak. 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 Yavaşça şöyle bak. Görüyor musun? Ayağıma bak. Bak.
Babam ablam söylüyor.
Gördün mü?
5'te şu anda. Geliyorum.
Böyle.
Bir deneyeyim mi?
Şimdi biri aldı.
Bir de.
Evet hadi verdim eğitimi.
Hadi sür bakayım.
Bak bak bağıttırma.
Bir şey olmaz, ben bağırtmasını istiyorsam.
Debriyaja bas.
Dördü aldı lan.
Debriyaja bas. Her vites attın.
Bekle, biri aldım bilerek.
<laughs> Biri aldı ya.
Bilerek biri aldım, sola çekeceğim.
Sana niye çekiyorsun oğlum?
Bekle.
Oğlum.
Ne yapacaksın? Arabadan mı ineceksin?
Oğlum debriyaj ayağının yanında duracak sürekli.
Debriyaj. Bastım.
Debriyaj.
Ha, aferin.
Siz var ya hayatta düz vites araba süremezsiniz.
Ben bir deneyeyim mi 2 dakika?
Bekle.
Dur bir denesin.
Ben anladım. Vites değiştirirken debriyaja basıyorum.
Ya işte yapıyorum bak.
Tam arabayı durdururken de debriyaj frene basıyorum komple.
Tamam.
Bak işte yapıyorum bekle.
Artistliği de şu Salim. Viraja geldin ya. 4'ten 3'e çekeceksin aracı. O zaman yan yan gidiyor böyle.
Harbi mi?
Ha.
Bir yapsana.
Bak 4'ten 3'e çek. 3'e çek.
Debriyaja basarak ama.
Bak dön. <laughs> Gördün mü? Ben böyle yapardım arabada.
Işıklara bak.
Arkadaşlar cihaz çok iyi.
Acayip iyi.
Salim bir kere almıştı,
Bak şimdi.
Anne gel sen de sürsene <laughs> Gel.
o çok kötü. Meral gel.
Manuel değil mi?
Gel sen düz vites araba sürdün.
Evet.
Hadi.
Baba bekle baba. Baba iyi sen. Çözdüm.
Ver.
Düz vites araba nerede sürdün?
Bekle bekle bekle. Baba çözdüm baba.
Ehliyetim düz vites.
Ehliyeti öyle aldı ya.
Senin düz mü?
Günaydın.
Tabii Meral'e otomatik sürüyor. Sen düz sürüyorsun. Benim de düz vites hem otomatik.
Bir saniye anne dur bak. Baba çözdüm bak.
Meral çok zevkli. Bak çek şimdi 5'ten 4'e.
Ben 6'ya aldım bekle baba biraz hızlı yapayım.
Hayır bak çok zevkli oluyor. Çek 5'e.
Ha?
Ha.
Oha! Tamam lan.
Dur.
Allah'ım ya. Ya
Of.
Bir saniye.
tamam tamam.
Ya dursana abi tamam.
Oynayacağım sabaha kadar, bırak.
Sabaha kadar ne oynuyor, okul var.
Sabah dur. Ne okulu var?
Okul yok ki.
Yarın cumartesi.
Yarın tatil baba.
Hop yandık.
Ne?
Şimdi aşkım normal
3, 2, 1.
vitesi 1'de.
Bir de değil mi?
Hadi bakalım sen düz vites araba aldın. Bas gaza.
Arabayı patlatıyor.
Gaza bas gaza. Frene basıyor. Şimdi bağırınca ne yapıyordun araba?
Oğlum gerçekte sürdüğü gibi sürüyor yavaş yavaş burada da ya. Allah'ım.
Ne yapıyorsun sen ya?
Anne ne yapıyorsun?
Ay ben çok kayışıyorum.
Düzgün tutsana direksiyonu.
Ne
Anne ne
<laughs>
yapıyorsun?
yapıyorsun direksiyonu?
Ne yapıyorsun sen, araba sürmeyi bilmiyor musun?
Ali bu durmuyor.
Ne yapıyorsun?
Anne ne durmuyor, ne diyor?
Anne ne yapıyorsun?
Ali gitmiyor.
Frene bassana, debriyaja basıyorsun.
Frene bas. 5'e almış arabayı.
Oha!
1'e al vitesi. Ne
Ne?
Ali güzel mi?
yapıyorsun sen ya?
Dur.
Anne ne yapıyorsun?
Şimdi sen düz vitesi nasıl aldın?
Ha.
Vitesi 1'e al 1'e. 5'te vites.
İki ya.
2'ye al.
Debriyaja basmıyor ki bu.
Aa direkt bir şey değil mi? Direksiyon hakimiyeti sıfır annemde.
Ya sal anne ya.
Ben alışamadım.
Baba geriye nasıl yapacağız?
Sıra bende, çekil sıra.
Hayır bekle.
Sen sürme, sıra bende.
Sana araba almaktan vazgeçtim.
Bekle.
Ne diyorsun be?
Ben sıra bende.
Gerisi nasıl? Evet onu bir öğrenelim.
Bekle dur.
Gerisi de buradan bence.
Hayır öyle olur mu?
Aa buradan çık bir elleme. 7 diyor bak burada. Daha yeni yaptım.
Geri vitesten olur.
Aha.
Öyle bir şey olmaz.
Vites atıyordu.
Arabayı duvara koymuş ya.
Dur dur. Aa şu mu?
Oğlum geri vites buradan olur. Dur. Al buldum.
Hangisi?
Hı.
Bastırıp geriye takacağım. Yap bakayım geri vites. Biri al. Sağa çek. Bastır. Ha.
Tamam yaptım.
Yaptım.
Tamam başlıyorum şimdi.
Basıp üzerine çekiyorum.
Ha. Geri gidiyorsun geri. Bir.
Dur tamam ayarlayacağım.
Üçe aldı arabayı.
Ben daha yeni çözdüm orada. Hiçbiriniz izlemediniz de ben sürdüm.
İkiye al. 2'ye 3'e alıyor arabayı.
Ne oluyor ya?
Şimdi 3.
Çek çek.
3, 5, 5'e aldı.
Beşe al.
Yanlış oldu.
Al dörde. Dört ne?
Bak şimdi dönemeçte 3, 4'ten 3'e çek. Çevir bir anda direksiyonu.
Çevir. Abi.
<laughs>
Heyecanlandım ben.
<laughs>
Tamam bir şey olmaz.
Komedi ya.
Ne yapıyor ya adam?
Gitti önde duran arabaya vurdu onu.
<laughs> Ben yolu görmedim. Titriyor. Annem direksiyonu bırakıyor böyle kayıyor.
<laughs> Annem sağa sola gidiyor.
Aa.
Onu nasıl yaptı anlamadım. O da yetenek bence.
Baba direksiyon niye sallamıyor?
Bak şimdi çek birden. Dönemeçte <laughs> ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya sal ya.
Arkadaşlar tamam.
<laughs> Beceriksiz.
Şimdi ilk önce bir geriye alalım.
Gerçekte böyle sürmüyorum tabii ki de.
Bak çocuk nasıl sürüyor arabayı. Bak bak izle. Bak.
Sakin la gerçek araba sürüyor.
Bak bak. Kuzey var ya deli sürer bunu ha. Şimdi bu dönemeçte yap Kuzey benim dediğimi 4'ten 3'e çek.
Tamam bekle.
1'e çekti. 1'e çekilir mi oğlum 4'ten?
Buna da bundan başka bir oyun alak bir hafta sonra videosunu çekelim.
Belki o zaman standı da alırız.
Oo.
Şuraya aşkım şuraya stand alacağız.
Nestan Bey.
Sen temizliğini yap. Oyunun ismi ne?
Abi alacağım.
Need for Speed.
Need for Speed değil.
Need.
Babamın dediğini yapacağım.
Gördün mü?
Neyi mi alıyor? Hayır hayır dursun ben çıkartırım.
Tamam Kuzey gel artık. Durdur arabayı güzelce park et.
Park et yana.
Drift yapıp halledeyim mi?
O nasıl drift?
Drift atmıyor ki.
Tamam park et. Gel hadi.
Atarsın geç geç. Gel. İki beceriksiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Öğreneceğiz.
Müthiş bir video. Çok güzel, çok eğlenceli.
Ne oluyor lan?
Müthiş bir videonun daha sonuna geldik. Böyle heyecanlanıyorum. Evet.
Göstereyim cihazı. Gel sen gel ben şunu.
Korna var mı bunda?
Vardır.
Deneyelim.
Nerede?
Ortaya basacaksın işte.
Yok.
Vardır bir tuşunda vardır.
Bekle.
Ya çözersiniz gel ya. Ha.
Hangisi? Ha şu.
Salim oynayacak ya sabah kadar şimdi.
Hayır ben oynayacağım.
Bu uyur arkadaşlar. Bir saat sonra bayılır.
Hediye benim. Hediye benim.
Tamam hadi bakalım.
Arkadaşlar Kuzeyyan'ın kanalına abone...
PlayStation'da benim oğlum hayır. <laughs> Kapatırım fişini çekerim.
Hayır. Kuzeyyan'ın kanalına abone olmayı ve kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın babyler.